Değerli izleyenler, enerji hattına devam ediyoruz. Şimdi gündem başlığımız ise Katar ve Kuveyt olacak. Hatırlayacaksınız, Başkan Erdoğan dün günübirlik bir ziyarette bulunmuştu Katar ve Kuveyt'e. Biz şimdi enerji alanındaki işbirlikler noktasında yeni gelişmeler var mı buna bakacağız ki Katar petrol ve doğalgaz rezervi açısından önemli ülkelerden biri. Kuveyt de bu arada iki bin otuz yılı hedeflerini açıkladı. Fosil yakıttan uzaklaşıp yenilenebilir enerjiye yatırım yapmayı ve onun payını arttırmayı hedefliyor. Bu alanda da Türkiye ile işbirlikleri söz konusu. Peki gündemde masada yeni hangi başlıklar var? Yeni işbirlikleri ne zaman devreye girebilir? Bu soruların yanıtını arayacağız efendim. Konuğumuz bize eşlik edecek. Grant Thornton Türkiye TURQUALITY ve Yönetim Danışmanlığı Başkanı Doktor Aziz Murat Hatipağaoğlu bize eşlik ediyor. Hocam merhaba, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, nasılsınız? Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Şimdi tabii merak ediyoruz, yeni işbirlikleri var mı? Masada yeni konular var mı? Hemen sözü size bırakıyorum bu noktada.
Ha, teşekkürler, çok sağ olun. Ee, tabii ki yeni konular var. Bir kere şunun altını çok net bir şekilde çizmek lazım. Ee, Katar e, geçmiş birkaç yıldan beri ve önümüzdeki birkaç yıl boyunca en azından Türkiye'nin çok önemli bir ticari partner olacağı çok net bir şekilde ortada. Tabii bunun önemli bir payını elbette enerji ve başta doğalgaz oluşturuyor. Nitekim son bir yıldaki gelişmeleri gördüğümüz zaman Katar'ın e, bizim toplam doğalgaz ithalatımızdaki payı yüzde altılar düzeyindeyken e, neredeyse üç kattan fazla bir artışla e, bu senenin e, ilk döneminde bu yüzde yirmiler düzeyine ulaşmış durumda. Dolayısıyla bizim Katar'la olan başta enerji bağlantılı e, ticaret hacmimizde ciddi bir e, gelişme var ve bu gelişme artmaya da devam ediyor. Tabii e, Katar e, uzun yıllardır Türkiye ile ticari ilişkisi olan ve Türkiye'ye yatırım yapan e, bir ülke. Nitekim Türkiye'de e, Katar'la son on yıllık dönemde ciddi e, bir e, ticari ve yatırım atağı içerisinde. E, tabii Sayın Cumhurbaşkanımızın bu dönemde yapmış olduğu e, gezi çok büyük önem arz ediyor. Çünkü Türkiye'nin özellikle e, enerji ihtiyacı noktasındaki e, çeşitliliğe gitmek e, anlamında alacağı kararlar e, bizim Katar'la olan ilişkimizi daha da geliştirecek. Dolayısıyla e, hatırlar mısınız bilmiyorum, bin dokuz yüz doksanlar ve iki binli yılların başlarında özellikle Türkiye'nin enerji ithalatı ve enerji ihtiyacı noktasında belli ülkelere bağımlılığı konusu çok fazla gündeme gelmekteydi. Ancak e, son on on beş yıllık dönemde bu konuda ciddi bir çeşitlemeye gittik ve bugüne kadar kullanmadığımız birçok kaynağı ülke bazında kullanır hale geldik. E, Katar yanı başımızda dünyanın doğalgaz kaynaklarının yüzde on ikisine tek başına sahip ve yine doğalgaz e, ihracatında yüzde beşini yapan bir ülke ama biz Katar'dan sadece iki bin on dokuz yılı itibariyle altı yüz sekiz milyon dolarlık bir enerji e, almışız. Ancak Katar'ın kendisi dünyaya kırk beş nokta bir milyar dolarlık enerji satıyor. Dolayısıyla hala Türkiye'nin Katar'la enerji başı ve enerji başta enerji olmak üzere ciddi bir işbirliğini artıracak alanı mevcut. Dolayısıyla Sayın Cumhurbaşkanımızın bu dönemde yapmış olduğu ziyaretin özellikle bu ilişkiyi daha da derinleştireceğini ve enerji noktasında Katar'ın önemli bir enerji sağlayıcı ve güvenilir enerji sağlayıcı olacağı noktasına gelmesi e, beklenebilir ve bu e, olacak gibi de görünüyor açıkçası.
Peki hocam, çok teşekkür ediyoruz değerlendirmeleriniz için.
E,
Buyurun, son cümleniz varsa son cümlenizi de alalım hocam.
rica ederim, estağfurullah. E, tabii şunu da şunu da söylemek istiyorum. E, şimdi sadece Katar değil, aynı zamanda Sayın Cumhurbaşkanımızın bu dönemde Kuveyt'te yaptığı şeyde ziyaret de son derece önemli. Çünkü biliyorsunuz bir Ekim'den itibaren Suudi Arabistan'ın Türk ürünleri noktasında aldığı bazı kararlar vardı, ambargo gibi. Ama Türkiye'nin hem Katar hem de Kuveyt'le gireceği yakın ilişki ve önümüzdeki dönemde başta Katar olmak üzere ticaretini beş milyar dolarlar seviyeye çıkartması gelecek beş yıl içerisinde, akabinde Kuveyt'le olan ticari ilişkisini daha da geliştirmesi Türkiye'nin e, Körfez ülkeleriyle önümüzdeki en az beş yıllık dönemde sağlam, doğru e, ve e, karşılıklı kazanıca dayalı iyi bir ticaret hamlesi yapacağını gösteriyor.
Peki Aziz Hocam, çok teşekkür ediyoruz değerlendirmeleriniz için.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler efendim. Değerli izleyenler, enerji hattına devam edeceğiz.